Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu üstümde görmüş olduğunuz crop top'u öreceğiz. Instagram'da ne örmeliyim diye sorduğumda en çok crop top yapımı istenmişti. Ben de o yüzden size bu tarifi hazırladım. Ben bu sefer uzun çalıştım ama siz isterseniz daha kısa ya da daha uzun örebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Hem basit hem de ucuz bir tarif olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenir ve denersiniz. O zaman dilerseniz örmeye geçebiliriz.
Ben bugün ince bir koton ip kullanacağım. İhraç fazlası olarak almıştım bunu ama size alternatif seçenekleri aşağı kısma yazacağım. Tığım da 2,5 numara. İlk olarak zincir çekerek başlayacağız. Zincir sayınız ördüğünüz parçanın uzunluğunu belirleyecek. Ne kadar çok zincir çekerseniz o kadar çok uzun olacaktır. Ben bugün 67 zincir çekeceğim. 67 zincirimi tamamladım. Şimdi zincirlerimize tekli trabzanlar yapacağız. Tığımı ipime doluyorum. Son çektiğim iki zinciri atlıyorum ve bir sonrakine tığımı batırıyorum. Bir ilmek çekiyorum. Tığımda 3 tane ilmeğim var. Şimdi tığıma yeni bir ilmek doluyorum ve o 3 ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu sayede tekli trabzanımızı yapmış olduk. Yine aynı şekilde zincirlerimize tekli trabzanlar yapacağız. Sıra sonuna kadar bu işlemi sürdüreceğiz. Ve birinci sıramı tamamladım. Şimdi iki tane zincir çekiyorum ve örgümün arka kısmını çeviriyorum. Tığımı ipimi doluyorum. Son yaptığım tekli trabzanın tepesinin sadece arka kanadını alıyorum ve ona bir tekli trabzan yapıyorum. Diğer tepelerimde de yine aynı işlemi uyguluyorum. Sıramın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim.
Ve ikinci sıramı da tamamladım. Diğer sıralarda da ikinci sırada ne yaptıysam aynısını yapacağım. 2 tane zincir çektim ve örgümün arka kısmını çevirdim. Geçen sırada olduğu gibi tığıma ipimi doluyorum. Son yaptığım tekli trabzanın tepesinin arka tarafından batıyorum ve bir tekli trabzan yapıyorum. İstediğim beden genişliğine ulaşana kadar sürekli bu şekilde örmeye devam ediyorum. Ben 64 santime ulaşana kadar ördüm. Şimdi iki tarafı birleştireceğiz. Parçaları dikecek kadar ip bırakıyorum ve orayı kapatıyorum. Parçaları tersten doğru dikeceğiz. Yani bu kısmı sonra iç kısma doğru vereceğiz. Gördüğünüz gibi başaklar terse doğru bakıyor. Bıraktığım ipi iğnemden geçiriyorum ve gösterdiğim şekilde dikiyorum. Gösterdiğim şekilde devam ederek tepeye kadar geldim. Orada başlangıçta bıraktığımız bir kısa ip vardı. Onunla düğüm atarak orayı kapatıyorum. Şimdi tersine doğru çeviriyorum. Asıl kullanacağımız taraf burası. Şimdi askılarını yapacağız. Göz kararı işaretleyicilerimi bu şekilde takıyorum. İşaretleyicimi taktığım yerden batıyorum ve 90 tane zincir çekeceğiz. 90 tane zincirimi tamamladım. Şimdi son zincirime değil, bir önceki zincirime batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Sıramın sonuna kadar zincirlerime sık iğne yaparak devam edeceğim.
Ve sıramın sonuna kadar geldim. Toplamda 89 tane sık iğne yaptım. Şimdi son olarak yanındaki boşluktan batıyorum, bir ilmek çıkarıyorum ve tığımdaki ilmekten geçiriyorum. Bu sayede o kısmı bitirmiş olduk. İpimi ucundan kesiyorum ve arka tarafa düğüm yaparak orayı kapatıyorum. Bu askıdan diğer işaretleyicimin olduğu yere de yapacağım ve onun karşısına denk gelen yerlere de yapacağım. Şimdi alt kısmına fırfırı ekleyeceğiz. Siz isterseniz bu kısmı yapmaya da bilirsiniz, düz de tercih edebilirsiniz ama ben modeli bu şekilde hazırladım. Şimdi alt kısmından doğru batıyorum ve 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi rastgele gördüğüm boşluklara tekli trabzanlar yapacağım. Sıramın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim ve sıramı tamamladığımda tekli trabzan sayım ne çok olmalı ne de az olmalı. Yani alt kısım ne çok bollaşmalı ne de çok daralmalı. Dümdüz bir şekilde görünmesi gerekiyor. Ve sıramın sonuna kadar geldim. İlk yaptığım tekli trabzan tepesinden batıyorum ve sıramı birleştiriyorum. Yine 3 tane zincir çekiyorum ve zincir çektiğim tepenin hemen altına bir tane tekli trabzan yapıyorum. Diğer tepeme geçiyorum ve 2 tane tekli trabzan yapıyorum. Ve kalan tepelerime de ikişer kez tekli trabzan yaparak sıramın sonuna kadar geleceğim. Bu sayede fırfırı yapmış olacağız.
Sıramın sonuna kadar geldim. Yine ilk yaptığım tekli trabzanın tepesinden batıyorum ve sıramı birleştiriyorum. Yeni sıram için 3 tane zincir çekiyorum. Zincir çektiğim tepenin altına bir tane tekli trabzan yapıyorum. Bu artık son sıramız. Diğer tepelere de birer kez tekli trabzan yaparak sıramızı tamamlayacağız. Ve yine gösterdiğim şekilde sıramızı birleştireceğiz. Bu sayede crop top'ımızı tamamlamış olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım denersiniz. Eğer denerseniz Instagram'dan benimle paylaşmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.